Bak sana ne aldım. Hava soğuk üşüme. Çok yakıştı. Sen seversin böyle çiçekli şeyleri. Beğendin mi? O kadar ihtiyacım var ki sana. Bana bakmana, benle konuşmana. O kadar ihtiyacım var ki. Çünkü benim için bir tek sen varsın anne. Koca dünyada beni anlayan, beni seven bir tek sen varsın. Sen böyle olmasaydın Osman Kozan'ın beni harcamasına izin vermezdin değil mi? Buna göz yummazdın. Değil mi? Biz onlar için hayatımızı harcadık. Sen, babam. Ama karşılığın ne oldu? Kocaman bir sıfır. Osman Kozan mirasından hiçbir şey bırakmadı bize. Kardeşin için ben basit bir işçiden başka bir şey değilim. Neyi varsa Cüneyt'e bıraktı. Biricik oğluna. Ben şirket damallık yaparken o baba parası yerdi. Tabii ben neyim ki? Değil mi? Sen o herif için nelere göz yumdun? Sonunda bu hale düştün. Mükafatın buymuş. <laughs> Besle kargayı oysun gözünü derdi hep. Sevgili dayım. Ama asıl o, gözümüzü, kalbimizi, oyan, bitiren o. Hı? Eylül'de taraf değiştirdi. Bak, onu da besledim, adam ettim. Karşılığı bu oldu. Ama bedelini ağır ödeyecek. Hepsi ödeyecekler, hepsi. beyin Keşke ben hiç doğmasaydım. Senin hayatına girmeseydim. Keşke bu gerçek olsaydı. Keşke. Öz annem sen olsaydın. Bazı acılar ilaç yerine geçiyor anne. Züreddenin o kadını her gün görüyorum. Gözlerinin içine bakıyorum. Kalbim acıyor. <laughs> Ama iyileşiyorum. <laughs> Onlara acı çektirdikçe iyileşiyorum. Senin içinde sakladığın bu sır. Seni bu hale getirdi. Seni bitirdi. Ama merak etme. O kadın işlediği günaha sahip çıkacak. Benimle yüzleşecek. O güne kadar ona ve sevgili ailesine işkence etmekten asla vazgeçmeyeceğim. Asla.